Açtım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Anaoğul kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de garibanlarda soracak olursanız, bizler de elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Bugün Hatice teyzeniz biber işiyle uğraşacak herhalde.
He.
Videomuzun konusu bu.
Şunu bir içeri koyma ki.
Şöyle yanına bir şey düşsen.
Koysam da şuralara mı dokulur?
Bir.
Masanın üstüne koy da.
Bir. Şura mı?
Koy oraya koy bari.
Tamam.
Selamünaleyküm canlarım. Hoş geldiniz. Mutfağımıza, Anaoğul kanalımıza. Canlarım nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Vallahi ben de iyiyim. Bugün aşağı tandır evi diyorum ben, siz kilerdirsin. Orayla uğraştım. Biberi çektirmiş koymuşsun. Kovaya poşete basmışsın kovayla. Elime geçti. Onu getirdim. Onu bir yağlamak istiyorum. Bakacağım bir şöyle duruma. Çektirmişsin. Böylece unutmuşsun sorarsanız. Kafana yok bende.
Yemek biberini unutuyor.
Vallahi kafana yok bende.
Ha?
Bakayım bir yağlayayım. Değil olmazsa biber yapmayayım. Bahçede biberi de toplayayım. Salça edeyim. Bunu kışlık biber edeyim.
Bu yemek biberi olsun.
He.
Bahçede de salça yaptırın.
Salçaya güç gitmiyor salçalık biberine. Nasılsınız kuzularım? İnşallah iyisiniz. Vallahi bugün de benim hiç düzenim yok. Elim kolum dökülüp gidiyor.
Dakikalık Hatice teyzeniz, dakikalık.
Ne ya dakikalığım ya.
Vallahi sabah kahvaltıyı yaptık. Bir şey yoktu.
Şöyle elim kolum döküldü gitti.
Şimdi geldim, rahatsızım diyor. Keyifsizim diyor.
Duramadım. Yine de şunu güneşte halledeyim dedim.
Ha.
Şuna bak beton gibi olmuş.
Olur tabii canım. Geçen seneki şey ya, yaptırdığımız biber.
Vallahi bir unutmuşsun. Evde yemek biberi vardı. Bunu yağlamaya unutmuşsun. Kava yok.
Ya.
Bu ev dökülürse evi de batırırım diye korkuyorum. Bu da beton gibi olmuş.
Acısı da var mı ki?
Vallahi bilmiyorum. Bizim biberde hiç acı yoktu. Bunda var mı bilmiyorum, bildir ki biberde. Acı yok. Acık da acı olacak herhalde. He?
Ha canım.
Ben de
İçine alsak katsak nasıl olur? O acı satılıyor hani.
he, olur. Niye olmaz?
Ondan alacağım şöyle yarım kilo kadar.
Katacağım da onun da işte ne yediğini bilmiyorum.
Ne yediğini biliyor musun? Sura da sermedim altına demini.
Şeyde var senin dediğin o biber. O, olur mu da o onun içine?
Nerede?
Yarım kiloluk var. 250 gramlık var. Kiloluk var.
Bim'de.
101'de. Öncünün ne işte? Çok acı ama.
Bilmiyorum, bizimkinde acı yok hiç.
Ya buna işte biz niye katıyor? Acısın diye.
Şuna bak kaya gibi olmuş.
Olur. Ne olacak bir yıl olduğunu.
Bir yıldan da fazla da. Bu bildirkinin hayali değil. Bunu elime geçti orada çektirmişsin ora.
Vallahi iyi etmişsin.
Ora koymuşsun. Hiç değilse yağlayayım. Canlarım. Ne oluyor başka bir iş yok.
Ya bu da lazım, bu da lazım ya.
İşte ben de evin ufağıyla devayla uğraşıyorum. Bana sen bir yağı tek elinle getirebilir misin? Yağlı.
Getiririm. Şimdi ben yağlığı getirmeye gidiyorum. Yeter herhalde inşallah o yağ.
Gitmez de. Usul usul kış gelerek
Ah.
biber miberi bulduk çıkardık açığa. Gitmez haberi. Yarın yal bile olmaz bu bunun.
Ya dök bağlım da ya çekeceğim, ne olacak?
Bunu yağ kızartacak.
Tabii yağ kızartacak. Bak rengi nasıl değişti gördün mü? Yağın yağın yağ değil.
Ha şunu koy şurada.
Şura koyun mu?
Koy yağ getireceğim ama. Getir onu bana ver de sen yağ getir.
Git senin elin şeyi batkın ya, biber o.
Hadi öyle öyle getir.
Ya şeyde mi aşağıda mı?
Yok lan şurada var.
Tamam onu getiririm ben canım.
Patlakta var.
Ben onu getiririm. Sana anca böyle yardımcı olabilirim ben.
Ben hiç aklıma gelmedi. Gülecek görünce soğuturum güleceğim.
Bu da anca yeter herhalde.
Ağzı şunun üstüne koy da ağzını aç. Anca buraya biber çok gider ya. Bir sen açamam.
Aa. Tek elimine şey demiyorum ki.
Vallahi bunun yağı çok gider buna.
Ya mecbur yağlanacak.
He.
Gitse de gitmese de mecbur yağlayacağım. Kullanacağım biber. Önce bir şey et, ona bir şey et.
Ah, şurada koy sinin üstüne.
Yetmezse, yetmezse buradan ilave edin ya. Ha.
Bu bununla kızarır.
Döner.
Bibere döndüreceğim. İnce şey gibi de. Kap da dar oldu.
Kocasını getirdik yine dar.
Ben ız sandım. Poşeyle alıverdim.
2 kilo kadar var mı?
Ne ikisi lan?
Burada 2'den fazla o biber. 3-4 kilo vardır.
Dört yok da.
3 kilo olsun hadi.
Dökülecek bu. Korkuyorum da dökülecek.
Gıcığını bura şey de alsan nasıl olur?
Canlarım işte koy yerinin şeyi bu durumları.
Ya koy yerinde de aynı, şehir yerinde.
Biliyorsunuz.
Gerçi şehir yerinde hazır biber kullanırlar da
Koy yerini şeyini bilenler biliyor.
bunlar daha iyi. Bu bahçeden kalkan organik, ilaçsız, şeysiz her şey biber.
Daha dökülecek buna bu. Ya.
Tek elimle yokabilirsem.
Bir.
Ha. Kapağı açık. Ver.
Yine de şu kavanozu azıcık artırayım da koyayım yemek şeyini.
<laughs>
Allah.
Bu da böyle terbiyeleniyor işte.
Tabii. Bunu birer birer dişiriyorsun, kıyıyorsun. Şu tekerleğine sinip kıvradı da şu yana ben de yanına gidersin, burayı da katayım. Bana doğru kıvrat. Hı, yeter. Böyle böyle. Canlarım bunu böyle ideceğim. Allah.
Durugana biber olmuyor işte bak, daha kızaracakmış bu. Renk değiştirecek.
He canım.
Şimdi bomboş.
Boz.
Ha, rengi değişiyor işte bak. Yağı yiyen taraf kızardı. Yani daha da iyice kızaracak.
Hani evvel ne derlerdi böyle biliyor musun? Bek meselesi derler.
Ha, bilirim canım.
Bilir mi bek meselesi?
Undan yaparlardı undan.
He. Onu ben de severdim. Unu kavuracağım. Sacda.
He.
Pekmezine yapacağım. Nasıl? Evvel namaz gecesi davulurdu ondan. Namaz gecesi.
Namaz gecesi dillerdi onu, helva yaparlardı yani.
He, ona bazlamayla davul bazlama üstüne kor kor.
Ama nasıl lezzetli olurdu be ya.
Kavururduk. Ya.
Pekmezle un.
Böyle katardım. Aynı böyle giderdim. Ben de bu işi gördüm. Güneşine var, güneşte dursun 2-3 gün. Hatta güneşte de durtmayacağım bunu. Bunu böyle yağlayıp poşete koyacak, sonra karanlık bir yerde duracak, daha iyi kızarır.
Abi güneşte ne işidir?
Ya türlü türlü hüner var. Korkuyorum dökülür eve diye. Şurama da sermedim ha.
Ya şöyle yaparsan dikkatli. Kolay kolay dökülmez ya.
Allah biber olmayınca da her şeyi lazım, her şeyi yaşadığım müddetçe.
Olur mu yani bizim çocuk
Evvel bizim anamgilin adam bahçesi vardı. Adam hiç böyle biber miydi? Dikilmez miydi biberler?
dikilirdi de.
Yok mu bizim oralar?
Siz bilmiyorsunuz.
Bir şey görmedik ama.
Belki de
Anamızdan
ananızdan gördüğünüz işte yapmamış.
bir şey görmedik biz yine.
Yapmamış demek ki.
Ben şu ıcık bahçede bu
Bu bizim hobi bahçesi diyor da bize de bir eve yeter yani oradan çıkan.
bir ıcık biberimiz vallahi biberimiz var.
Ha.
Biber biber dikmedik.
Ne dikerlerdi ya biberi orada.
Vallahi bahçenin dikerdi. Patates, soğan, pakla, yeşil fasulye. Böyle böyle poşete dolduracağım bunu. Canlarım. Poşette duracak. 4-5 günde. Karanlık bir yerde. Öyle daha güzel kızarırmış. Sıcak da iyi oldu ama. Dışarı sıcak da esiyor.
Ya Poyraz esiyor yani. O sen camıkenin içindesin canım.
Camakanın örtüydüm de geri açtım sabahına.
Sıcak oldu diye.
Rengini aldı mı cık?
Sıcak aldı canım da. Tüm bozuldu da rengini aldı, kızardı yani.
Daha kızaracak.
Ha şu taraflarda acı var. Aha.
Yere oturacaktım. Kuvatım gitmiyor burada. İyice.
İyi iyi, sen yere oturamam.
Ufalacağım. Yere de oturamıyorum.
Ya yere sen oturamam diyorum. Ayakların seni kilitlenip kalıyor. Dengine işte. Oturduğun yerde o şöyle bağlı.
Bahçeye indim. Bunlar da
Yarın bak 2 gündür atı yok değil mi?
bahçede, bahçede bir iş var.
İşte 2 gündür atı yok. Bu onu yarın attık, yarını bu onu.
Bu bahçemizde.
Sabah ineceğim, benim şey ettiğimde çağırsam bu sefer de irken diyor.
Soğudu, ben gücün yattım. Namazı kıldım, geri yattım. Soğuk soğuk esiyordu.
Esiyor. Soğuk esiyor. Saat benim şey ettiğimde 7.30, 7.30 tam bahçe zamanı. Bugün şey bağlı ya.
Ha burada ben biberle oldum, ince dişirim öyle.
Vallahi biberler şey gibi şey olmuş. Kıpkırmızı kızarmış.
Gözün kesmedi mi kesmiyor. Ben onu beşi bilmem. Her şey
Lan bir de <coughs> acı var kız bunda.
var mı?
<coughs> Geldi vallahi be, ön sürttü bize.
Belki de bu bildir ki ne diye. Geçen seneden olma.
Vallahi be hemen diyordu.
Geliyor sadece var.
Ya geldi diyor ama niye ön sürttü bizi? Daha pıskırtacak da daha korkma.
İnşallah. İnşallah acı oldu.
Daha pıskırtacak da bizi bu.
Bak içinden tabak tabak çıkarımlar.
Vallahi. İşini bilen yapan işini kıvırıyor. Ha, mecbursun canım. Ne var şunda ya?
Şunlar ne iş mi?
Ha.
İş değil de bunu da yapıp ortaya çık.
Ya işte o da iş.
İşte bunlar ince iş.
O da uğraş. Hem ince iş hem uğraş ister, emek ister. İster de ister. Baştan savma yapamam.
Evet, konudan komşudan istemedim yardım biber yerden.
Habari.
Biberine tükendim, komşuya vardım.
Ya varabilin, olabilir, bitebilir.
İsterdim ben, şu aşırılardan çok istedim.
Heh. İsteyebilin ya insan bir sefer varın.
O zaman yiyordu. Cahildik mesela, bir kilo alırdık, tükeni verirdi mesela.
Kapıdan gitmenin şeyi olmazmış biliyor musun? Ne derler diyemedik de.
Ne canım, kapıdan gitmenin kıymeti.
Kıymeti olmaz ha.
Allah şeyden, pazardan domates alıp geliyor da doğrarken ellerimiz titriyor. Şimdi doğrasan da yemeği yok mesela. Kahvaltıya ne?
Ya kim yiyecek diye dolapta duruyor diyorsun.
Şunu bir de kıvırada şu tarafını katayım. Üstüne yayına değerime bak. Kıvıracak da tamam. Ama biber şeyini aldı.
Aldı diyor mu rengini? Rengi biber rengi oldu.
Poşette de azıcık kızarır bunlar. Böyle bir biber olmaz. Böyle şey ne lazım?
Yine lazım ya. Şuralarını da batırın.
Baktın mı?
Diye.
Bir günlük ömür demiş, 9 günlük yiyecek lazım.
Tabii. Yağsı tamam değil mi?
Yeter çoğu da çamur gibi olur.
Olmaz çok ya. Zaten o bayağı şey ıslandı.
Birçok yağ döktüm.
Niye yarı yerindeydi?
Onu da şu kavanoza çekelim. Bitti patlak.
150. Bu mısır özü yağıymış. Bu daha bağlı.
İyisiymiş öyle mi?
He, 175 lira bu. Mısır özü oldu mu?
Ne dediğini bilmem de işte ben sadece kullandığımı getirdim döktüm.
Yok, mısır özü yağı canım neydi? Ha, mısır yağı.
Buna şu şey yağlardan da alsak olurdu. Ucuz yağ yok da onlardan.
Ucuz yağ nerede de? Ucuz yağ var mı? 100, 145, 146 ucuzu.
Küçük şişelerden ne olurdu da.
Şey şişelerden küçük 2 kiloluk. Ona 80 lira vermeden 2 kiloluğuna 150 lira, ver 5 kilo, 5 lira.
Terledim.
Sıcak sıcak.
Sıcak.
Serkan yok da.
Serkan bugün Konya'ya gitti herhalde.
Herhalde Konya'ya gittiler, görünmüyor. Ya derse ince köyde olsa gelirdi. Dünden diyordu ya Ayhan, Konya'ya gidecek diye.
Neyse buradan onlara da selam olsun.
Onlara da selamlar olsun.
Allah herkese hayırlı yolculuklar versin.
Hayırlı yolculuklar olsun.
Kurban olduğum Allah'ım.
Ha.
Ümmeti Müslümana herkes görünmedi kazalardan, belalardan korusun Rabbim.
Herkese. Amin, amin.
Allah'ım.
Ha.
Herkes dört tekerin üstünde binen gidiyor çoluğuyla çocuğu. Allah'ım
Ya işte 3 ay, şimdi 3 aya çıkardılar o kontrolü. 3 aydan 3 aya.
ne?
3 aydan 3 aya götürüyorlar.
Allah'ım herkesin çoluğuna çocuğuna bütün hastalarına acil şifalar versin Allah'ım ya. Zor.
Zor zor.
Derdini veren Allah'ım dermanını da versin, kurban oldu. Şunu çeksen sen şöyle.
Hangini?
Şunu öylece aralar götürelim mutfağa sen.
Götürürüm. Niye götürmeyeyim ya?
Ha, masanın üstüne bir koy gel.
Haydi masanın üstüne bıraktık.
İyi. Şurada da laylon var, onu da bana vereceğim. Ben şimdi kalkarsam her yeri dökelim.
Veririm. Sen hiç kımıldama hiç.
İçine koyun.
Hiç kımıldama, ben açayım şeyi.
2-3 gün bir dursun.
Cam ekeni ben açarım.
Poşetini yıkadım da oraya koyduydum. O poşete koymuşsun. Öte koy diyelim ha. Arı tıktın, arı bak hele.
Hani kız?
Daha basana poşeti.
Ya elimizi ne ısırdırır?
Daha acına bak. Eşek arısı.
Sana kim dedi be adam?
Camı açınca şu masayı da bir şöyle çevir bakayım hele bir şu yanına getir şeyini.
Hemen zıp. Şöyle.
Boş tarafını şu yanına getir. Şu yanına. Şu yanına lan.
Niye ana ya?
Şunu şu yanına çevir şöyle.
E ben de aynı çeviriyorum.
Yo çevir. Şaban gibi şuradaydı. Dur ayağımı çekeyim ayağımı.
Çek. Çektin mi?
Dönder dönder ha.
Dur.
Kalk. Ha.
Ha. Şimdi oldu değil mi bu kalan?
Sözde oldu diyor.
İşte zamandan belli yarım saattir şeyi karıştırıyorsun ya.
Kalk elime.
Kına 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 yaktın.
Acil oldu.
Kına yaktın eline, iyi oldu.
Kınada yakılsak olur da.
Böylece poşetin içinde birkaç gün dursun. Anladın mı?
Anladım, anladım.
Bence iyi kızardı. Ya her şeyin bir şeyi varmış. Her derdin bir dermanı varmış. Bununki de neymiş?
Yağ,
Yağıymış.
yağıyla şey diyorsun yani hamur yoğurur gibi karıştırıyor.
Ha. Cenab-ı Mevlam her şeye bir akıl vermiş herkese.
Az da ışık geliyor, güneşin şeyi geliyor. Işığı.
Pahalıymış lan bu.
Pahalı canım, ucuz mu biber?
İyi olsun. 100 mü diyorlar?
Ucuz şey var mı? Ne var da ucuz? Bir şey kalmadı ucuz diye bir şey yok. En ucuz yumurtaydı, yumurta bile. 7,5 liraya, 5 liraya yumurta alır kana, o da gitti. Oldu 60 lira.
İnce iyice bağlanır. Kış ekmeği şeyi ya.
Ha, ekmekler şey deyince de bir de
Okullar açıldı mı, kış ekmekleri başladı mı iyice bağlanıyor o zaman.
yumurtaya elini diye hayvan yakar. Ateş oluyor, ateş bas.
İkimize bir pişireyim yeter. Birer kullanacağım.
Bize bir pişireceğim ikimize. Bir tek yumurta.
Ne olacağım? <laughs>
Birer bari bir kıracaksın da bir adam başına iki olacak.
Yumurtamız Allah razı olsun. Elmas veriyor.
Ya gelin salıyor işte ya.
Allah razı olsun.
Yumurta.
Kuzladılar mı veriyor. Hani kuzlamayınca da kışın neyinde satacak.
Ya zaten kışın kesiyor. Kesip de hani 30'sa şeyin yumurta günde 20 yumurta kuzlasa kışın 5'e 7'ye düşüyor. O da kendine anca yeter.
İleri verdiydi birçok kullandık. Allah daha çok versin.
Amin.
Herkese.
Allah fazla başınızı ağrıtmayalım izleyicilerimiz. Bugünkü videomuzun konusu işte bu. Yaptık bir video.
Nasıl teyzemizin bu biberi?
Ha. Bu da emeğinin oluyor.
Bakın.
Yani seyredin canım, kanalımızdan vazgeçmem. ANAOĞUL kanalımızı seyredin.
Hoşça kalın, dostça kalın, ANAOĞUL kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri unutmayan Hatice teyzeniz. Unutmayın burada bir Hatice teyzenizin olduğunu, tamam mı kuzularım?
Unutmazlar, unutmazlar.
Vallahi hincize başınızı ağrıtmam. Ben bunu koydum hinci poşete. 3-4 günde poşette böyle ağzını bağlayacağım. Karanlık bir yere koyacağım. Orada 4-5 gün duracak.
Ondan sonra
Bir de çıkarıp güneşe koyacağım leğene döküp. 2-3 günde orada duracak. Ondan sonra yerine koyacağım. Biber bu.
tamam, kullanmaya hazır yemek biberi.
Ha.
Hadi.
Böyle biber.
Hadi hoşça kalın, dostça kalın, ANAOĞUL kanalımızda kalın.
Kendinize iyi bakın.
Ha, kendinize
Allah'a emanet olun kuzularım. Hepinize selamlar. Bol kucak dolusu öpücükler size.
kucak dolusu selamlar olsun sizlere, ANAOĞUL kanalını izleyen izleyicilerimize.
Hoşça kalın. Kınalı elimle size bir bay bay.
Ha, biberli eliyle size bir bay baylar.
Vallahi kına yakılsaydım böyle bilmezdi.
Haydi hoşça kalın, dostça kalın. ANAOĞUL kanalımızda kalın.